Tofaş Şahin modelinin kökeni, bin dokuz yüz seksen üçte piyasaya sunulan İtalyan Fiat Regata modelidir. İtalya'daki üretimi sona erdikten sonra Regata kalıpları ve üretim bandı Tofaş tarafından satın alınarak, Murat yüz otuz bir şasisi üzerine uyarlanarak birkaç değişiklik ile Tofaş Şahin modeli üretilmiştir. Tofaş Kuş serisi olarak bilinen Şahin, Doğan ve Kartal, Tofaş tarafından bin dokuz yüz seksen bir iki bin on yılları arasında üretilen bir orta sınıf otomobil serisidir. Tofaş Şahin veya kısaca Şahin, Tofaş tarafından bin dokuz yüz seksen sekiz ve iki bin iki yılları arasında üretilen sedan otomobilidir. Station Wagon modeli Kartal, daha yüksek donanım ve renk seçenekleri içeren sedan modeli ise Doğan olarak adlandırılmıştır. bin dokuz yüz seksen bir yılında üretime başlanan seri, iki bin on yılında Etiyopya'daki Holland Car firmasının Dodge adlı modelin üretimiyle son bulmuştur. bin dokuz yüz yetmişli yılların teknolojisine sahip olmasına rağmen, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda özellikle yedek parçasının bolluğu, ülke yollarına uyumu, kolay modifiye edilebilmesi ve uygun fiyatı sayesinde Türkiye'de çok tutuldu. Yaklaşık bir nokta yirmi altı milyon adet ile Türkiye'nin en çok üretilen ve satılan binek otomobil unvanına sahiptir. Emniyet Genel Müdürlüğü, Jandarma Genel Komutanlığı ve P T T gibi kamu kuruluşları tarafından da kullanılmış, özellikle taksi şoförleri tarafından tercih edilmiştir. Diğer Tofaş ürünleri gibi bir yıl üretici ve üç yıl paslanmazlık garantisine sahipti. Tofaş'ın Kuş serisi modellerinin Türkiye için önemli bir yerinin olduğunu söyleyebiliriz. Bir dönem kapış kapış satıldığını özellikle modelin hastalarından bilmeyen yoktur. Günümüze baktığımız zaman bile yüksek fiyatlara şahit oluyoruz. Kuş serisi, önde uzunlamasına motor yerleşimi, ön tekerleklerde MacPherson süspansiyon sistemi ve arkada hareketli aks ile arkadan itiş platformuna sahipti. Büyük ölçüde düşük fiyat, sağlam tasarımı ve düşük bakım maliyetleri nedeniyle bin dokuz yüz seksenler ve bin dokuz yüz doksanlardaki yüksek popülaritesi sayesinde büyük bir satış başarısına sahipti. Bununla birlikte, sahip olduğu tasarım, şanzıman, yakıt deposu ve şaft tüneli çok yer kapladığı için çok sıkışık bir yolcu bölmesine neden olmaktaydı. Yine bin dokuz yüz yetmişlerin ortalarında bir İtalyan binek aracı olarak köklerinden dolayı tasarım, A B S, hava yastıkları ve çekiş kontrolü dahil olmak üzere çeşitli güvenlik ekipmanı standartlarından yoksundu. Kuş serisi, Türkiye'nin Avrupa Birliği Gümrük Birliği'ne girmesinin ardından bin dokuz yüz doksanların ortalarında modern ithal arabaların pazarı doldurması, zamanla Türkiye'de üretilen otomobillerin Avrupa egzoz emisyon standartlarına uygun olarak üretilmeye başlanması ve tasarımlarının muadillerine göre eskimeleri nedeniyle azalan popülaritesi sonucu satışları düşmeye başladı. Kuş serisinin üretimine Haziran iki bin iki tarihinde genel olarak son verildi. Taksicilerin talebi üzerine özel sipariş olarak üretilen Modellerinde Temmuz iki bin üç tarihinde sona ermesiyle Kuş serisi Türkiye pazarından çekildi. Otomotiv tarihine derin izler bırakan ve ülkemizde adeta hastası olunan Tofaş Şahin ile ilgili yeni detaylar ortaya çıkmaya başladı. Geçmiş dönemin en çok sevilen ve günümüzde hastalarının olduğu Tofaş ile ilgili yeni gelişmeler olmaya başladı. Tofaş efsaneleşen başarısını Şahin, Doğan ve Kartal ile yakaladı. Rakiplerine göre daha uygun fiyatlı olan modeller başarısını biraz da fiyatlarından alıyordu. Bu otomobil Fiat Regata şasisi üzerinde yapılan çalışmalar sonrası ortaya çıkmıştı. Şahin'in en büyük eksisi ise iki parçalı bir şasiden üretildiği için kazalarda ortadan ikiye ayrılmasıydı. Fakat bu durumun iki bin yirmi iki model Şahin ile düzeltileceği iddia ediliyor. Çünkü efsane otomobil Şahin tekrardan üretim bandına çıkmaya hazırlanıyor. İddialara göre Türkiye'nin efsanesi olan Tofaş Şahin modeli Etiyopya'da yeniden üretime geçecek. Etiyopya, önümüzdeki süreçte tamamen elektrikli motora sahip bir Şahin için kolları sıvamış durumda. Tamamen elektrikli Şahin modeli için hedeflenen çıkış tarihi ise iki bin yirmi dört yılı. Görüntüsünde ise klasik modelin dışına çıkılmayacağı, birkaç sportif ekleme ile özellikle iç tasarımın daha zengin hale getirileceği konuşuluyor, iç panelde ise önemli güncellemeler yapılacak. Klima gibi özelliklerin de dahil edileceği, otomobilin şasisi tek bir parça şeklinde tasarlanacak. Böylece kazalarda ikiye ayrılma olayı da tarihe karışacak. Otomobilin üretileceği söylentisi Etiyopya kaynaklı. Yani Türkiye'de üretilmeyecek. Modelin başarılı olması durumunda farklı ülkelerde boy göstermesi de muhtemel. Bekleyip göreceğiz. Tofaş.